Bir masal hayal edin. İçerisinde her türlü duyguyu barındıran, sizi hem üzen, hem umutlandıran, hem mutlu eden, hem ağlatan, hem de gaza getiren, en çocuksu duygularınızı gün yüzüne çıkaran ve bir o kadar da sizi büyütüp besleyen bir öykü. Kaçış edebiyatı dediğimiz türün yegane amacı tüketicisine bunları yaşatmaktır zaten. Onun için de var olmayı hayal ederiz. Belki de kendi hayatımızdaki sıkıntıları onun aracılığıyla unutup atlattığımız bir ortam oluştururuz. Bunu iyi ya da kötü bir şekilde yapan birçok eser mevcut. Ama bunların arasından bir tanesi var ki ona sanki yaşayan bir varlıkmışçasına yoğun duygular besleyebiliyorum. Bu eserin ismi ise One Piece. Bu kanalda birçok farklı fantastik içeriğe ev sahipliği yapmak istiyorum. Başlangıç içinse neye değinmem gerektiğine karar vermem çok uzun sürmedi. Bu kadar yoğun duygular beslediğim, hatta aşık olduğumu söyleyebileceğim bir eser varken başka bir noktadan başlamanın anlamı yoktu. Peki ne ki bu One Piece? Özellikle anime sektörüne aşina olan fakat One Piece izlememiş kişilerin çok fazla duyduğum bir soru var. Bu animenin kerameti ne? 1000 küsür bölüm, vakit kaybı değil mi? Gibi söylemlere değinerek başlayayım. One Piece'i çok basitçe özetlemek gerekirse bir yolculuk hikayesi aslında. Korsanlar kralı olmak isteyen saf bir çocuğun bu uğurda geçirdiği korsanlık macerasını anlatıyor. One Piece esasen hayal kavramı üzerine kurulu. Birinci bölümden itibaren sürekli birilerinin hayali doğrultusunda olaylar gelişiyor, karakterler yer yer hayallerine yakınlaşıyor, yer yer de hayalleri gün yüzüne çıkamayacak şekilde batıyor. Karakterlerden belki de daha çok önemsediğim bir unsur var ki zaten One Piece'i benim için aşık olunmaya değer kılan şey bu. Evren. One Piece inanılmaz genişlikte, içerisinde sonsuz hikayenin anlatılabileceği, kendi içinde tutarlı ve oldukça ilgi çekici bir evrene sahip. Fantastik rol yapma oyunlarında sistemden çok setting'e, yani oyunun geçtiği evrene odaklanan ve kendi evrenlerini yaratan biri olarak One Piece benim için çok büyük bir ilham kaynağı oldu. Uzun süredir devam eden ve konsepti yolculuk olan bir anime olmasına rağmen evreniyle ilgili hala o kadar soru işareti ve o kadar görülmemiş mekan var ki. Bütün bunlar aslında One Piece'in objektif olarak övülen kısımları. Benim için özel olmasının sebebi arasında az önce saydığım şeylerin yanında bir de duygusal bir bağlılık yer alıyor. Bir esere uzun zaman ve düşünce yatırımı yaptığınız zaman ister istemez o eser sizin bir parçanız oluyor ve bir noktadan sonra eser hakkında araştırmalar yapıyorsunuz. Etrafında dönen fan dünyasına dahil oluyorsunuz. Karakterlerin hüzünlü geçmişlerine üzülüyor ve eserde gerçekleşen olaylar günlük yaşamınızdaki ruh halinizi etkilemeye başlıyor. One Piece'e aşık olduğumu fark ettiğimde modumun inanılmaz düşük olduğu ve kendimi en diplerde hissettiğim bir andaydım. İçimde biriken stres ve üzüntüden bilgisayar başına oturmuş boş boş masa üstünde bakıyordum. Kolumu hareket ettirecek mecalim yoktu belki ama bir noktada kafamı dağıtmam gerektiğini, yoksa işlerin daha da kötüye gideceğini fark ettim. Ve YouTube'a girdim. Özel olarak bir şey yazmadım. Ana sayfama baktım ve orada birkaç One Piece kesine denk geldim. Spoiler vermeyeceğim ama izlemiş kişilerin anlayabileceği malum bir sahneye denk gelmiştim. Yıllar olmuştu belki bu sahneyi geçeli ve o anki duygularımı anımsadım. Sahneyi açtım ve izlemeye başladım. Fark ettim ki aynı yıllar önceki gibi tüylerim diken diken olmuştu. Sahnenin sonuna yaklaştığımda gerçek hayattaki sorunumu unutmuştum.
Kendimi izlediğim kesitin duygusallığına bırakmıştım. Sonrasında birkaç farklı kesite ve böyle reaksiyon videolarına falan baktım. Birkaç saat sonra boş boş masa üstünde bakan halimden eser kalmamıştı. Sinirin, stresin, hüznün içimden sökülüp dışarı çıktığını fark ettim. Sonrasında bu olay bir ritüelim haline geldi. Ne zaman benzer bir ruh halinde olsam açıp gerek hüzünlü, gerek komik, gerek gaza getiren anime, dizi, film sahnelerini tekrar izler oldum ve bu süreçte fark ettiğim bir başka şey de ritüelimin neredeyse %80'inin One Piece kesitlerinden oluşuyor olmasıydı. İşte bu noktada fark ettim zaten One Piece benim için güvenli bir liman haline gelmişti. One Piece bende bu hisleri yaratıyor ve benim gibi bir sürü sevene sahip. Günümüzün en büyük popüler kültür öğelerinden biri. Fakat One Piece'i doğru anlamak ve gerçekten içine girip biraz içselleştirebilmek için kuru kuruya oturup izlemekten daha fazlasını yapmak gerekebiliyor. Ortaya çıktığı sene itibariyle özellikle başlarda izlemesi zor bir anime olabilir. Özellikle bir noktaya kadar günümüzün animasyon kalitesine karşı epey gölgede kalmış bir eser. Bu noktada kitabın kapağının eskimiş olmasına aldanmadan içeriğe odaklanabilenler One Piece'ten gerçek anlamda keyif alabilecek kişiler oluyor. Bu eserin çok uzun olması aslında negatif bir özellik değil. Kendi içerisinde o kadar geniş bir konu yelpazesine sahip ki şu an olduğum yerden geriye dönüp baktığımda ne kadar büyük bir külliyatın parçası olduğumu görüyorum. Keşke One Piece'i unutup tekrar başlasam mentalitesinde değilim. Şu an beni ben yapan ufak yapı taşlarından biri zaten bu uzun külliyata hakim olmam. Şu an olduğum yerden oldukça memnunum bu yüzden. Yine de One Piece'e yeni başlayan kişileri görmek beni her zaman heyecanlandırıyor. İnsanlarla sohbet etmek, tartışmak, teoriler üretmek, hikayenin bilinmeyen yerlerini doldurmak ve bu şekilde adım adım sona doğru ilerlemek çok eğlenceli. One Piece bütün bu mesaiye değiyor. Animeler üzerinde günümüzde çoğu eserde bu mental yatırımı yapamıyorum ne yazık ki. Çünkü buna değeceklerini düşünmüyorum. Müthiş görselliğe, dövüşlere, akıllıca yazılmış bir senaryoya sahip olsalar da tadımlık bir yemek hissiyatı veriyor. Tadı güzel, görüntüsü güzel ama doyurmuyor. One Piece ise her yorucu okul günden sonra yediğim mahalle döneri gibi. Tadı her zaman mükemmel değil belki ama yemeye ve bir alışkanlık haline getirmeye değer. Bu videoyu hazırlarken kafamda size One Piece'e başlatmak gibi bir amaç yoktu aslında. Sadece One Piece'i duygusal açıdan ne noktada gördüğümü belli eden yüzeysel bir video yapmak istedim. Böyle bir kanalda video üretmeye başlayacaksam ilk içeriğimin de One Piece ile ilgili olması bir nevi gönül borcumu ödemek gibi oldu. Önümüzdeki süreçte eserin detaylarına, felsefesine, evrenine ve hikayelerine değineceğimiz farklı videolar da gelecek. Bu noktada video hoşunuza gittiyse algoritmada öne çıkması adına beğenmeyi ve bu tarz içeriklerin devamı için de abone olmayı unutmayın. One Piece ile ilgili sorularınızı veya bu videoda değindiğim konularla ilgili düşüncelerinizi de yorumlarda bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve unutmayın.
人の夢は終わらねえ。